Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Herkese merhabalar. on birinci sınıfta dil bilgisinde yapıya dayalı, yani dil bilgisine dayalı anlatım bozukluklarında yine konumuza devam ediyoruz. Herkese hoş geldiniz diyoruz arkadaşlar. Güzel bir gün. Evet, bugün hava biraz bulutlu ama hafta sonu evimize güzel güzel dinlendik. Herkes hoş geldi. Herkese merhaba diyoruz arkadaşlar. Şimdi canlı yayınımıza başlıyoruz fakat sizden şunu istiyorum. Lütfen derse dikkatli bir şekilde konsantre olun çünkü bu gelecek seneki üniversite sınavınızda buradan mutlaka bir soru gelecek. Milli Eğitim Bakanlığı'nda dil bilgisi kısmında, yani ders kitabımızda sayfa yüz doksan, yüz doksan bir, iki yüz yirmi beş, iki yüz yirmi altı arasında konuları göreceğiz. Şimdi arkadaşlar bugün ne öğreneceğiz? Özne yüklem uyumsuzluklarına bakacağız. Tekillik çoğulluk uyumuna, kişi uyumuna, olumluluk olumsuzluk uyumuna bakacağız. Tekillik çoğulluk uyumu dediği şey şu. Türkçe'de yüklemin sonuna bakacağız. Eğer burada lerler varsa dikkatli olacağız. Nerede çokluk? Orada lerler demiştik. Fakat burada dikkatli olacağız. Herkes öyle kolay kolay lerler yüklemli kullanılmıyor. Kişi uyumuna baktığımızda ise yine iki salla bir bağla yöntemini uygulayacağız. Ben ve o, ben ve sen, ben ve bizde durumlar değişecek. Biz yüklemini kullanmamız gerekecek. Olumluluk, olumsuzluk uyumunda da artılar artılarla, eksiler eksilerle kullanılacak. Ne demek istiyorsunuz hocam? Yani herkes, hepsi geldi diyebiliriz. Hiçbiri, hiç kimse gelmedi dememiz gerekiyor. Bunu da göreceğiz. Çatı uyuşmazlığında da etken ve edilgen çatılara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şimdi gelin isterseniz hemen videomuza başlayalım. Lütfen ee, sizler de hoş geldiniz. Merhaba, günaydın hepimize merhabalar arkadaşlar. Sizden istediğim şey şu. Lütfen ama lütfen derse sıkı sıkıya konsantre olun. Hiçbir şekilde geyik muhabbet yapmadan net bir şekilde dersimizi öğrenelim ve hop bir neti cebimize atalım. Gelecek seneki üniversite sınavında buradan bir soru geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar ve çok kolay bir konu. Gerçekten çok lezzetli bir konu. Ben de şimdi bir, e, bir yudum suyumu içeyim canlı yayınımıza. Evet, kusura bakmayın. Ee, e, afiyet olsun e, dediğinizi görür gibiyim. Daha diyen olmadı ama şimdi herkes diyor. Şimdi yapıya, dil bilgisine dayalı anlatım bozukluklarıyla ilgili taktiğimizi hatırlayalım arkadaşlar. Birincisi iki salla bir bağla. Ne diyorsunuz hocam? Şu. Mesela burada verdi var, burada bilgilendirdi var. Bize konferans verdi diyebiliriz ama bize bilgilendirdi olmaz. Ne dememiz lazım? Bizi sınavlar hakkında bilgilendirmemiz lazım. Hatırlarsanız böyle bizi, sizi, seni, beni, onu olursa nesne eksikliği oluyordu. Doğayı sevelim, eyvallah. Doğayı zarar vermeyelim. Ne diyorsun ya? Ona asla zarar vermeyelim. Burada dolay tümleç eksikliği oluyordu. Bakın bu nesne eksikliğiydi. Bu dolay tümleç eksikliğiydi. Kitabı okumamış. Kitabı konusunu bile merak et. Kitabın onun konusunu bile merak etmiyormuş. Onun konusunu dediğimiz zaman burada da tamlayan eksikliğiydi. Demek ki biz eksikleri bu şekilde belirliyorduk. Hatta şöyle hatırlayalım. Şöyle oluyordu. İki salla bir bağla yaptınız ya bakın. Bu çok önemli bir sayfa burası. İki salla bir bağla yaptınız.
Şöyle çiziyorum. Nesne, özne, zarf tümleci, tamlayan, ek fiil. Eğer şöyle iki sağlı bir bağlı yaptığınızda buraya onu geliyorsa nesne eksikliği oluyordu. Yani ığlı şeyler. Ona, oraya, size gibi şeyler olursa dolay tümleç eksikliği oluyordu. Onunla olursa zarf tümleci eksikliği oluyordu. Onun eksik olursa tamlayan eksikliği oluyordu. İdi, imiş eksik olursa ek eylem eksikliği oluyordu. İşte ee, başka ne olabilir? Özne eksikse, yani özneyi tamamlıyorsam bu sefer de özne eksikliği oluyordu. Bununla yüklem eksikliği, yüklem eksikliği oluyordu. Yani her zaman taktiğimiz aynıydı. Şimdi aynı taktikle bu sefer olayın başka bir kısmına bakacağız. Birincisi tekillik, çoğulluk uyumu. Bu da üniversite sınavında dört beş kez sorulmuş arkadaşlar. Lütfen konsantre olun derse. Türkçe cümlelerde, bu arada like atarsak da yok var yazılıyoruz, onu da <laughs> hatırlatalım, esprimiz tabii ki bu. Türkçe cümlelerde insan dışındaki varlıklar, kavramlar özne olduğunda yüklem her zaman tekil olur. Nasıl yani hocam? Kuşlar ağaçta ne de güzel ötüşüyorlar dediğimizde bu cümle bozuk kabul ediliyor. Niye? Kuşlar ötüşüyorlar diyemiyoruz arkadaşlar. Cümlenin doğrusu şöyle olmalıydı. Kuşlar ne güzel, yani ağaçtayı kullanabilirse bir de kuşlar ne güzel ötüşüyor dersek doğru cevap oluyor. Bunu larlı kullanamıyoruz arkadaşlar. Türkçe cümlelerde insanın özne ve çoğul olduğu durumlarda yüklem tercihe göre tekil ya da çoğul olabilir. Öğrenciler kütüphanede ödev yapıyor da diyebilirsiniz arkadaşlar. Kütüphanede ödev yapıyorlar da diyebilirsiniz. Fark etmez. Yapıyor da diyebilirsiniz, yapıyorlar diyebilirsiniz. Eğer insan özne olduğu zaman, ama bu şekilde olacak. Mesela birazdan göreceğiz. Belgisiz zamirler ya da topluluk isimlerinde olmuyor. Öğrenciler ödev yapıyor diyebilirsiniz. Öğrenciler ödev yapıyorlar diyebilirsiniz. Ama kuşlar ötüşüyor demeniz lazım. İşte ellerim ağrıyor veyahut da kalemler güzeldir demeniz lazım. Kalemler güzeldirler. Ellerim ağrıyorlar. İşte ne bileyim, kitaplar renklidirler. Hayır, kitaplar renklidir demeniz gerekiyor. Çoğul bile olsa. Ee, şimdi burada bir, bir kural daha var, onu da söylemek istiyorum. Şöyle söyleyeyim, bakın şunları da göstereyim. Mesela kitaplar son derece e, özel olarak hazırlanmış ve renkliydiler der. Uzatır cümleyi, böyle uzun uzun söyler ama en sonunda kitaplar renkliydiler der. Sakın sakın buna kanmayın. Bu olmayacak arkadaşlar. Veyahut da halk toplandılar. Bak halk topluluk isimleri de asla lerler ikili kullan. Ama insan hocam olsun. Mesela halk o gün e, birçok konuda protesto gösterisi yapmak ve doğruları tüm insanlığa duyurmak için oraya toplandılar der. Sen halkla toplandılar arasında bir sürü kelime olduğu için dikkatinden kaçar. Sakın sakın kaçırma. Ee, veyahut da başka ne diyebiliriz mesela? Bu tür, bu çıkmış, bu cümle üniversiteden çıkmış. Bu tür duygular, bu tür duygular gözlerimi yaşartırlar demiş. Hayır, hayır, bu tür duygular gözlerimi yaşartır demeniz gerekiyor. Buna benzer hataları yapmayacağız arkadaşlar. Veyahut da herkes geldiler. Ne diyorsun sen? İnsan bunlar hocam ama olsun. Herkes geldi demeniz gerekiyor. Öyle kolay kolay herkes e, şey yapamıyor. E, çoğul yüklem kullanamıyor. Ama, ama şunu da söyleyeyim. Bu da zor bir soru. Eğer cansız varlıklar veya hayvanlar insana özgü bir özellik kazanırsa, yani kişileştirme sanatı olursa o zaman kullanabiliyoruz. Mesela şöyle söyleyeyim. Hani kuşlar ötüşüyorlar diyemedik ya. Kuşlar, bakın bunu kırmızıyla yazıyorum. Bu zor bir cümle. Bunu kimse bilmez. Kuşlar baharın gelişini, baharın gelişini kutluyorlar dediğimizde bu oluyor. Nasıl yani hocam? Oluyor çünkü kuşlar kutlamaz. Kuşlar kutluyorsa kişileştirme var. Kişileştirme olunca da insan olmuş olduğu için lerler ikili kullanılıyor. Bu cümleler yanlış ama bakın buraya hiçbir şey çekmiyorum. Bu cümle doğru bir cümle. Şimdi geldik bu tarafa. Cümlede öznenin birden çok kişiden oluştuğu durumlarda yüklem özne kişilerin tümünü karşılayacak şekilde kullanılır. Ne diyorsun yani? Anlamsız bir tanım olmuş. Bu çok basit, bak söylüyorum. Ben ve o, ben ve e, onlar, ben ve sen birlikte özne olduğunda yüklem biz olur arkadaşlar. Bu kadar basit. Bakın şimdi. Bu projeyi Ali ve ben hazırladım. Şimdi ben hazırladım diyebilirsin ama Ali hazırladım olmuyor bak. İlenin öncesinde olmuyor. Ali hazırladım ben. O zaman ne diyeceğiz? Bu projeyi Ali ve ben hazırladık diyeceğiz. Niye? Çünkü ben ve o, ben ve Ali biz olması lazım. Bu kadar basit. Veyahut da <clears throat> şuna söyleyelim. Sen ve o, sen ve onlar, sen ve ee, başka, sen ve o bu kadar. Burada da siz olacak arkadaşlar. Sen ve biz olunca gene ben oluyor. Biz, biz olduğu yerde hep biz olacak. Sen ve Ali eşyaları e, içeri taşısın. Bak şimdi, Ali iç, eşyaları içeri taşısın diyebiliriz. Ama sen eşyaları içeri taşısın diyemezsin. O zaman sen ve Ali eşyaları içeri taşıyın. Siz taşıyın. Ali ve bak sen bakkala git diyebilirsin. Ama Ali bakkala git olmuyor yani. Burayla burayı salla bağlı yaptığın zaman olmuyor. Ali ve sen bakkala gidiniz. Siz gidiniz dememiz gerekiyor. Olumluluk olumsuzluk uyumu ise çok daha kolay. Bu mesela bu çıkmış mı üniversiteden hocam? Çıkmış. Demiş ki bakın o cümleyi de yazayım size. Üniversiteden çıkan cümleyi de görün. Cümleyi uzatıyor tabii adam. Yan yana koymuyor. Son durağa geldiğimizde hatta dört farklı senede çıkmış. Bu e, en yakın zamanda çıkan cümlelerden bir tanesi. Son durağa geldiğimizde otobüste bir ben bir de o yaşlı adam kalmış demiş. O akşam ben kendi odama, Fatma da kendi odasına yatmış demiş. Şimdi bak.
Otobüs son durağa geldiğimizde otobüste yaşlı adam kalmış diyebilirsin ama ben kalmıştı olmuyor. D'nin öncesinde iki sağla bir bağla yapınca olmuyor. Kalmış tık demesi lazım cümlenin düzelmiş hali arkadaşlar. Şimdi hepsi, herkes, tümü gibi olumlu sözcüklerin özne olduğu cümlelerde yüklem olumlu olmak zorunda. Bunu söylemiştik. Kimse, hiçbir, hiç kimse gibi olursa da olumsuz olmak zorunda. Konuşmacıyı herkes dinledi. Ay ne güzel. Herkes sıkılmadı. Wink olmaz. Ne diyeceğiz? Kimse sıkılmadı dememiz gerekiyor. Konuşmacıyı herkes dinledi. Kimse sıkılmadı. Sınıfta kimse konuşmuyor. Tamam. Kimse öğretmeni dinliyordu. Wink olmuyor. Kimse öğretmeni dinliyor diyemeyiz. Herkes öğretmeni dinliyordu dememiz gerekiyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani en temel yöntemimiz iki sağla bir bağla. Sağlayıp bağladıktan sonra eğer eksiklik neyse onu bulmamız lazım. Şurada en başta gösterdiğim sayfayı bir kez daha göstermek istiyorum. Ona eksikse nesi eksikliği oluyor? Ona size gibi şeyler eksik olursa dolay tümleci eksikliği oluyor. Onunla eksik olursa zarf tümleci eksikliği oluyor. Onun eksik olursa tamlayan eksikliği oluyor. İdi, imiş gibi şeyler eksik olursa ek fiil eksikliği oluyor. Özne eksik olursa özne eksikliği oluyor. Ama ama şimdi bizim öğrendiğimiz ne? Şöyle gösteriyorum. Devam ediyorum. Burada herkes var. Tamam mı? Ama burada eksi var. Bak burası artı, burası eksi. Bu özne yüklem uyuşmazlığı oluyor. Veya burada kimse var. Burası eksi ama burası artı. Bu da özne yüklem uyuşmazlığı oluyor. Veyahut da burada ben var. Burada o var. Olmaz. Mutlaka bir biz yüklemini kullanmamız gerekiyor. Şimdi gelelim başka bir sayfaya. Çatı uyuşmazlığı. Çatı uyuşmazlığında da yan cümledeki fiilimsi ile temel cümlenin yüklemindeki fiilin e, etkenlik, edilgenlik bakımından farklı. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun? Anlamıyorum ki. Bak burası etkense burası etken olacak. Burası edilgense burası edilgen olacak. Bak şimdi. Görevliden izin alarak müzedeki tablonun fotoğrafı çekildi. Çekildi, edilgen. Birileri tarafından çekildi. E görevliden izin alarak, izin alarak, o izin alarak o etken. O zaman görevliden izin alınarak diye bunu edilgen yapacak ki bununla uyusun. Her türlü hazırlık tamamlanıp projeye başladı. Şimdi başladı, o başladı, kendisi başladı. E, tamamlanıp edilgen başkası tarafından başlandı. O zaman her türlü hazırlığı tamamlayıp tamamlayıp projeye başladığımız lazım. Niye? Çünkü burası etken ama çok özür dilerim. Burası etken ama burası edilgen olunca olmuyor. Şimdi konumuzu öğrendik. Tamam hocam, yani taktiği anladık hocam. Şöyle böyle bir cümle gördüğüm zaman, içerisinde V olan cümleyi gördüğümüz zaman, içerisinde fiilimsi ya da D D olan cümleyi gördüğümüz zaman iki sağla bir bağla yapıyoruz. Sonra da birleştirmeye çalışıyoruz. Gelin konumuzla alakalı e, sorulara geçelim beraber. Şimdi soruları kim bildi, kimin ismini yazdı falan yok. Sizler de durun. Sadece buna konsantre olun. Bakalım yapabiliyor musunuz? Bakalım öğrenebiliyor musunuz? Burası önemli. Ee, burada klavye savaşları başladı diyen arkadaşlar var. Hayır hayır. Klavye savaşlarına gerek yok. Biz net bir şekilde arkamıza yaslanalım ve doğru cevabı bulabiliyoruz mu ona bakalım. Ben e, her soruyu açtığımda siz videoyu durdurup çözmeye çalışın. Sonra da devam edelim. Cevabını duyarsınız zaten.
Yan cümledeki fiilimsinin etken, temel cümlenin yüklemin edilgen olması anlatım bozukluğuna yol açar. Ne diyorsun ya? Hangisi de bunun örneği vardır? Çadırlarda biraz sohbet edip erkenden yatıldı bak. Yatıldı, edilgen, edip etken. O yüzden cevabımız net bir şekilde Adana. Bu kadar basit. Nasıl yani hocam ya? Yatıldı, başkası tarafından yatıldı. Edip kendisi etti. O yüzden bu etken oldu. Sabah erken kalkılacak, hemen yola çıkılacak. Çıkılacak başkası tarafından, kalkılacak başkası tarafından. Edilgen edilgen. Geç kalırsak uçağı kaçırırız. Biz geç kalırsak biz kaçırırız. Etken etken. Havaalanına gidilip biletler alınacak. Başkası tarafından gidilip başkası tarafından alınacak. Edilgen edilgen. Sonraki uçak yarın kalkıyor. Bana ne? O zaman burada cevabımız Adana. Geldik başka bir soruya. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisi bir anlatım bozukluğu vardır diyor. Çok dikkatli olun. Yapmaya çalışın, yaptığınız zaman zaten kendinize gurur duyabilirsiniz. Vikas Swarup çok iyi bir yazar. İki salla bir bağla yapacak durum var mı? Yok. Ben ve eserlerim ise dünyada yeni tanınmaya başladı. Aa, eserlerim ise dünyada yeni tanınmaya başladı diyebiliriz. Ben ise dünyada yeni tanınmaya başladı olmaz. Ben ve eserlerim dünyada yeni tanınmaya başladık diyecekti. O yüzden cevabımız Bursa. Diğer cümleleri de kontrol edelim. O benim için bir öğretmen. Vikas Swarup ile karşılaştırmak benim için bir onur. Bu durum beni eser vermeye teşvik ediyor. Bana ne? Bak içerisinde zaten V olan tek cümlede ikinci cümleydi. Geldik başka bir soruya. Okulumuza konferans vermek için gelen yazara Ayşe ile ben soru sordum. İyi yaptın ama yanlış sormuşsun bak. Ben soru sordum diyebiliyorsun ama Ayşe soru sordum olmuyor. Ben ve Ayşe soru sorduk dememiz lazım. Bu kadar basit. Birinci sözcüğün anlamına uygun kullanılmaması değil. İlgecin gereksiz kullanılması değil. İlgeç dediği için sözcüğü. Özne ile yüklüm arasında yüklüm. Yüklem arası kişi uyumsuz olması. Evet, cevabımız bu. Çatı uyumsuzluğu değil, nesne eksikliği değil. Cevabımız Ceyhan seçeneği. Bu kadar basit. Ayşe ile ben soru sordum. Ne yapıyorsun sen? Geldik başka bir sayfaya. Bu cümledeki anlatım bozukluğu hangisiyle giderilir? Kitaplar içinde bulunduğumuz karanlık denizden çıkıp ışığın sahillerine dolaşmamızı ve ışığın aydınlığına yaşamamızı sağlarlar. Hmm. Şimdi bak, V'ye baktığın zaman dikkatli bir şekilde bir şeyler görebiliyorsun ama burada esas uzatmaya çalışmış. Kitaplar demiş. Bıdı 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 bir şeyler bir şeyler bir şeyler. Sağlarlar demiş. Sağlarlar değil, sağlar demesi lazım. Yani yüklemdeki üçüncü çoğul kişi ekinin çıkarılması lazım. Niye? Çünkü en başta da söylemiş. Kitaplar güzeldirler diyemeyiz. Ayaklarım ağrıyorlar diyemeyiz. Sular işte çok güzel akıyordular diyemeyiz. Böyle cansız varlıklar tekil de olsa çoğul da olsa tekil yüklemle kullanılmak zorundalar. O yüzden cevabımız Denizli. Geldik bu sayfaya. Yine durdurup çözebilirsiniz. Ben hızlı çözümler veriyorum. Aşağıdaki cümlenin hangisi anlatım bozukluğu vardır? Hmm, acaba ne olacak ben de merak ediyorum. Yine virgülün olduğu yerlere dikkat edelim. Yemeğe davet etmediği kimse kalmamıştı. Tamam. Herkes can kulağıyla öğretmeni dinliyor. Kimse gürültü yapmıyordu bak. Herkes dinliyor diyebiliyoruz. Hop hop. Kimse gürültü yapmıyor diyebiliyoruz. Hop hop. Eğer şu olmasaydı, yani şu kimse sözcüğü olmasaydı o zaman bozukluk olurdu. Herkes can kulağıyla öğretmeni dinliyor, gürültü yapmıyor deseydi bozukluk olurdu. Niye? Herkes gürültü yapmıyordu olurdu. Ama kimse yazmış. Sıkıntı yok.
Yumurtaların hepsi bu sepetteydi ama hiçbiri kırılmamıştı. Yumurtaların hepsi bu sepetteydi ama kırılmamış deseydi yumurtaların hepsi kırılmamış olurdu. Ama buraya hiçbiri yazmış. Yani hepsi sepetteydi, hiçbiri kırılmamış diyebiliyorsun. Konukların tümü genç sanatçıyı uzun süre alkışladı. Ben de sizi alkışlıyorum. Kimse benden yüz çevirmedi. Bak şimdi kimse benden yüz çevirmedi. Beni sonuna kadar dinledi. Dinleyen kim? Kimse dinledi oluyor. Halbuki herkes beni sonuna kadar dinlemedi, dinledi demesi lazım. Niye? Diğer türlü özne, yüklem uyuşmazlığı oluyor arkadaşlar. Anladık değil mi? Herkes dinliyor diyebiliyorsun. Herkes yapmıyor diyemediğin için buraya kimse geliyor. Hepsi sepetteydi diyebiliyorsun ama hepsi kırılmamış diyemediğin için buraya hiçbiri geliyor. Kimse yüz çevirmedi diyebiliyorsun ama kimse dinledi diyemediğin için buraya herkes kelimesi gerektiği için olumluluk, olumsuzluk yani özne yüklem uyuşmazlığı oluyor. Geldik başka bir soruya. Bu cümledeki anlatım bozukluğu hangisiyle giderilir? Sizler de inşallah yapıyorsunuzdur. Bu arada ben cevapları görüyorum ama isim yazmak yok arkadaşlar. Bu küçük ve şirin tatil kasabasında herkes turistlere çok sıcak davranıyor. Onlara asla kabalık yapmıyor. Hmm. Bak bu küçük ve şirin tatil kasabasında herkes turistlere çok sıcak davranıyor. Bak herkes davranıyor. Onlara asla kabalık yapmıyor. Kim? Herkes yapmıyor. Halbuki kimse demesi lazım. Bak cümle uzayınca gözden kaçıyor. Burada ne diyeceğiz? İkinci cümleye kimse öznesi getirilerek. Yani şuraya kimse onlara kabalık yapmıyor dediğimiz zaman cümle oturuyor. Diğer türlü oturmuyor. Yani cümleyi bulacağız. Yani şu sayfa çok önemli arkadaşlar. Nerede? <clears throat> Bu sayfa esasında konunun özeti olan sayfa. Bu kadar basit. Ona eksikse nesne eksikliği. Ona size, sizde, sizden, oraya, oradan dolay tümleç eksikliği. Onunla zarf tümleç eksikliği. Seninle de olabilir. Onun tamlayan eksikliği. İdi, imiş, ise, dır, dir, ekelem eksikliği. Özne eksikse özne eksikliği. Yüklem eksikse yüklem eksikliği. Herkes geldi, kimse gelmedi. Kimse gelmedi, herkes geldi. Bu olumluluk olumsuzluk uyuşmazlığı. Ben ve o'larda şahıs uyuşmazlığı olmuş oluyor. Şimdi bununla alakalı arkadaşlar hemen gramatik kitabımızdan ödevler yapmaya başlayın. Burada sizlere hemen sayfaları vermek istiyorum şöyle. Anlatım bozukluğu hemen şurada. Burada tabii size taktikler de gösteriyor ama birazcık sorularımızın tipi zor. Taktik de veriyor. Burada hem temel düzey hem öğretici hem metinli hem de zor ve ötesi sorularımız var. Ama soruların her birinin çözümünü uzman hocalarımız yapmış. O yüzden sayfa yüz yetmiş ikiden arkadaşlar sayfa şöyle göstereyim. Sayfa yüz doksana kadar çözmenizi tavsiye ediyorum. Bunları çözdüğünüz zaman sadece on birinci sınıfı değil, gelecek sene üniversitede bir soruyu cebe atmış olursunuz. Hayallerinizdeki üniversiteye yönelik bir yatırım yapmış olursunuz. Hadi bakalım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Pardon, ödüllü soruyu göstermeyi unutuyordum. Ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.